Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Q C Y T on üç kulaklığını birlikte inceleyeceğiz. Hemen hızlıca bir kutu açılışı yapmak istiyorum. Şöyle kutumuzu incelediğimiz zaman, e, yeni logoya geçilmiş. Gördüğünüz gibi her tarafı yeni logonun amblemlerine vurmuşlar. Burada Çince ve İngilizce birçok bilgi mevcut. Şimdi şöyle kutumuzu bir açıp inceleyelim. Evet. Öncelikle kulaklığımıza bakalım. Şöyle kutularımızı koyalım. Kutumuz bu şekilde piyano bilek bir tasarıma sahip. Gayet güzel olmuş. Parlıyor. Güzel bir tasarım var. Şöyle açtığımız zaman kulaklıklarımız içerisinde bu şekilde bulunmakta. Gayet güzel tasarımları falan. Birazdan incelemesinde belirteceğim. Şurada bir adet tuş var. Bu da, e, kutunun şarjını göstermekte. Kırmızı ve beyaz bir ışık yanıyor. Beyaz ışık burada yandığı zaman şarjı var. Ee, aynı şekilde kırmızı ışık yandığı zaman şarjın azaldığını belirtiyor. Bu şekilde bir kutu tasarımı yapmışlar. Değişik ve güzel olmuş. Şöyle kutumuzu da koyalım. İçinden neler çıkıyor? Bir adet, evet, yapışmış garanti belgesi. Biz bunu Çin'den almadık. Ee, internetten hepsi buradan sipariş ettik. Şöyle baktığımız zaman evet, O D garanti belgesi diyor. Muhtemelen ithalatçı firmanın garanti belgesi. Burada Type-C şarj kablosu. Burada da her kulak için ayarlanabilir kulak petleri bulunmakta. Şöyle baktığımız zaman bu da, e, kılavuzu. Türkçe var mı bilmiyorum. Q R okuyucuyla okuttuğunuz zaman da buradan yine bunun P D F'ini bulabiliyorsunuz. Şöyle bir açalım, Türkçe var mı bakalım. Evet, bu sayfada yok. Şöyle burada da baktığımız zaman evet, yine klasik, maalesef Türkçe yok. Bizim dilimizi maalesef nedense kullanım kılavuzlarına koymuyorlar. Şöyle kulaklığımızı buraya getirelim. Evet, şimdi inceleme videosuna geçeceğiz. Videomuz devam ediyor. Evet, inceleme videomuz devam ediyor. Az önce birlikte kutu açılışını yapmıştık Q C Y T on üçün. Şimdi birlikte, e, testlerini yapacağız. Şimdi öncelikle kulağıma gayet güzel oturduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir kayma yapmıyor. Zaten silikonlu bir yapıda. Şöyle bir sağa sola çevirdiğim zaman, kulağımı hızlı hızlı kafamı sağa sola çevirdiğim zaman herhangi bir şekilde düşme yapmıyor. Aslında, e, benim kulak yapıma uygun olan kulaklıklar genelde silikonlu kulaklıklar. O yüzden Q C Y T on üçü bu konuda, e, epeyce sevdim. Ve, e, gerçekten kulakta gayet zarif bir şekilde durmakta. Hissiyatı falan da gayet güzel. Hafif bir, e, kulaklık.
Şimdi e, videoyu başlattım arkadaşlar. Video başlarken e, biliyorsunuz her zaman e, Bluetooth kulaklıklarda e, bir yandan Bluetooth kulaklığın kendi mikrofonundan e, kayıt almaktayız. Bir yandan da e, şu an çektiğimiz kayıt cihazının mikrofonundan kayıt almaktayız. Videoda e, parça parça böleceğiz bunları. Bir kısım e, kulaklıktan alınan ses kaydı olacak. Bir kısım da e, telefondan alınan kayıt olacak. Böylelikle e, telefonun mikro telefonun mikrofon kalitesinden ziyade e, kulaklığın mikrofon kalitesini de az çok deneyimlemiş olacaksınız. Bu da e, satın alan arkadaşlar için bir e, en azından güzel, yardımcı, faydalı olur diye düşünmekteyim. Her zaman bunu yapıyoruz. E, sizin de bir görüşünüz, tavsiyeniz varsa şunu yapın, bunu yapın, e, daha hoş olur dediğiniz yorumlarda yazarsanız ona göre e, iletişime geçeriz. Biz de kendimizi daha da geliştiririz sizlerle birlikte. Şimdi aldığım notlardan bahsedeceğim. Şöyle bir bakıyorum. Evet. Ufak teknik detaylarından bahsedeyim sizlere. Q C T on üç tam kablosuz bir Bluetooth kulaklık. E, Bluetooth beş nokta bir e, standardı bulunmakta kulaklığımızda. Şimdi e, kulaklığımız Android ve iOS'ta e, gayet güzel bir şekilde çalışmakta. Yani sadece Android için değil ya da sadece iOS için değil. Bu konuda iki cihazda, yani iki işletim sistemiyle de e, iyi, uyumlu bir şekilde çalışmakta. Cihazımızda sesli asistan desteği var. E, dokunmatik yüzeye basılı tuttuğumuz zaman ya da çift tıkladığımız zaman bunları ayarlayabiliyoruz. Cihazımızda uyku modu var. Cihazımızın ses çıkışı stereo. E, <clears throat> cihazımızda e, maalesef e, A şey desteği yok. E, A P T X desteği yok. E, fiyat performans cihazı olduğu için. E, ses kodeklerinde de maksimum A A C destekliyor. E, bu da bu tarz bu fiyatlı bir kulaklık için gayet güzel, kabul edilebilir bir değer. E, şarj kutusuna değinecek olayım. Şarj kutusunun tasarımı gerçekten gayet hoş olmuş. Benim açıkçası hoşuma gitti. Girişi Type-C, şöyle videoda da görebiliyorsunuz. Gayet güzel, işlevsel bir kutu olmuş. Sadece menteşesi pek hoşuma gitmedi. Sanki her an kırılacakmış gibi bir izlenim yaratıyor. Pek menteşesi hoşuma gitmedi ama onun haricinde e, kutu güzel olmuş, güzel tasarlanmış. Bir de bu kulaklıkları alacak arkadaşlar için benden sizlere tavsiye arkadaşlar. E, şu gördüğünüz Pinleri görüyorsunuz. Bunların üstüne oturuyor kulaklıklar ve buradan şarj olmakta. E, bunları en azından tozlu bir ortamda muhafaza ediyorsanız ya da nemli bir ortamda en azından şarj etmeden önce üstünü güzel pamuklu böyle kulak çöpü gibi bir şeyle temizlerseniz daha güzel olacaktır. Çünkü e, bu tarz kulaklıkları nemli bir ortamda bıraktığınız zaman şarj etmiyor. E, şarj kutusunu bozabiliyor. Özellikle buna e, dikkat etmenizi istiyorum. Bunlar çok önemli anekdotlar. Geçen e, başımıza geldi. E, böyle bir deneyim yaşadık. Sizlerle paylaşmak istedim. E, şimdi hemen özelliklerinden devam edelim sizlere. E, suya karşı dayanıklılık var e, kulaklığımızda. Tabii tere ve toza karşı bir dayanıklılık var. I P X beş sertifikası mevcut. Yani bir I P altmış beş su geçirmez gibi bir sertifikası yok. Zaten böyle bir iddiası da yok. Çünkü fiyat performans kulaklığı. İlaveten e, kulaklığımızda her bir kulaklık şey, kulaklık, e, kulaklıkta iki adet mikrofon bulunmakta. E, bu da iki iki dört, yani iki kulaklıkta toplam dört mikrofon bulunmakta. Bu da e, konuşurken ses deneyimini biraz daha iyileştirmişler bu konuda. E, siz de şu anda e, kaydı dinliyorsunuz. Siz de yorumlarınızı e, videonun altında paylaşırsanız, beğendiniz mi beğenmediniz mi? E, şimdi ilaveten bakacak olursak bunun bir de bir beyaz renk seçeneği var bu kulaklığın. Beyazı da güzel ama siyah daha tercih edilebilir ve daha zarif olmuş. Biz e, siyahı tercih ettik. Şimdi e, şarj kutusunun ağırlığı kırk sekiz nokta on beş gram, gayet hafif, e, kabul edilebilir bir değer. Ve kulaklıklarda on iki nokta altmış sekiz gramlık bir ağırlıkları var. Bu da kabul edilebilir bir değer. Şimdi bunun yanında ilave söyleyeceğim şunlar var. Bunlar basit teknik özellikler. Zaten hepinizin bildiği özel, özellikler bunlar. Sadece e, bilmeyenler olur diye anlatmak istiyorum hızlıca. Şimdi bu kulaklıkta benim beğendiğim ve beğenmediğim şeylerden bahsedeceğim. Asıl önemli olan şeyler bunlar. Beğendiğim şeylerden bir tanesi, kulaklık zarif, kulaklıktan, kulaktan düşmüyor. E, kontrolcüleri falan güzel. E, buradaki fiziksel butondan e, kontrolleri falan güzel. Algılamaları falan gayet güzel. E, beğenmediğim özellikleri aslında çok fazla yok. E, fiyatına göre kabul edilebilir şeyler ama yine de söylemek istiyorum. Beğenmediğim özelliklerden bir tanesi, kendi Q C App diye bir aplikasyon yapmış. E, ve bu aplikasyonla e, sürekli bir veri bağlantısının kopması gibi bir durum yaşanıyor. E, bunları birçok telefonda test ettim. Diğer telefonlarda da bu yaşanıyor. Yani kendisi e, programın bir ayar e, yapıyorsunuz. Equalizer ayarı gibi bir ayar yapıyorsunuz ve kulaklığa gönderdiğiniz zaman, bu ayarı kaydettiğiniz zaman kulakta kalıcı kalmıyor. Sürekli değişiyor. Sürekli farklı ayarlar e, uygulanıyor. Bu açıkçası pek hoşuma gitmedi. Bir de e, senkronizasyonda, yani bağlantıda sürekli problemler oluşuyor uygulamayla. Bu hoşuma gitmedi. E, Q C Y'nin bu tarz bir uygulama yapması güzel ve kişiselleştirilebilir bir uygulama yapması ve kulaklığı kişiselleştirebilmemiz gayet güzel olmuş. Ama e, zamanla bu aplikasyon sanırım biraz daha geliştirilip toparlanacaktır diye düşünüyorum. Bunun harici kulaklıkla ilgili kötü bir yorumum yok. Çünkü kulaklık zaten iki yüz üç yüz bandı, iki yüz üç yüz T L bandında satılan bir kulaklık. Hani, e, bu dolar kurunda açıkçası çok da böyle bir eleştiri alabilecek bir kulaklık değil. E, ben ses dinamiklerini çok beğendim açıkçası. Bu kulaklığın hitap ettiği insan kitlesi şudur, benim şahsi görüşüm. E, genel kullanım. Yani ben biraz müzik dinlerim, işte biraz, e, oyunlarda kullanırım, biraz da telefon görüşmesinde kullanırım diyorsanız bu kulaklığı tercih edebilirsiniz. Ama bu kulaklığı şöyle kişiselleştiremeyiz. Yani, e, sadece oyuncu için ya da sadece arama için ya da sadece müzik dinleme için diyemeyiz. Genel kullanıma hitap eden bir kulaklık. Bu kulaklığı satın alıyorsanız eğer bunu, e, göz ardı etmeksizin bu videoyu izleyin ve ona göre düşünüp taşınıp alın. Yani internette birçok yorum var. Bunlar benim şahsi görüşlerim. Genel kullanıma hitap eden bir kulaklık. Yani, e, bu kulaklıkla her şeyi yapabilirsiniz ama bir konuda üstün olduğu bir yeteneği yok. Onu baştan söylemeliyim. E, şöyle bir fiyatlarına baktığımız zaman da İnternette n on bir nokta com'da, e, Q C kendisi satıyor. iki yüz yetmiş dokuz lira. Trendyol'da iki yüz seksen yedi lira. Hepsi burada da iki yüz doksan dokuz lira gibi bir fiyata sahip. E, bu fiyat bandında kabul edilebilir bir kulaklık. Gerçekten, e, güzel olmuş. E, buradaki, e, işlevleri anlatmıyorum. Fiziksel işte tuşlardaki işlevleri, yani dokunmatik yerdeki işlevleri. Çünkü bunları siz kendiniz uygulamadan değiştirebiliyorsunuz. Şimdi, e, yanlış anlaşılmalar olmasın diye söylemiyorum. Normalde bir kere tıkladığınızda, örnek veriyorum, müziği durdurabiliyor. İki kere tıkladığınızda müziği sarabiliyor ileri ama şimdi bunları kendiniz değiştirebildiğiniz için yarın öbür gün <laughs> inanıyorum ki birisi yorumda yazacak ya ben bir kere tıkladım, e, değişmedi, durmadı müzik, o oldu bu oldu, yani değiştirecek kendisi. Hani yalan bilgi veriyorsunuz diye bir şey olmasın diye söylemiyorum. Bunları kendiniz atayabiliyorsunuz uygulamada. O yüzden bununla alakalı bilgi vermiyorum. E, kutunun üstünde bir Q R kod mevcut. O Q R kodu okutursanız, e, Android ya da iOS cihazlarda aplikasyonu indirip, e, bu cihazın bütün, e, her şeyine erişip kontrol edebilirsiniz. Kulaklıkla alakalı diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.